Merhabalar. Uzun zamandır sizinle paylaşmak istediğim bu sevindirici haberin paylaşma zamanı geldi çattı. Size daha önce kullandığım astroloji uygulamaları ile ilgili bir video serisi çekmek istediğimi söylemiştim. Zaten Instagram'da da storylerimde olsun, postlarımda olsun hangi uygulamayı nasıl kullandığımı, kullandığım uygulamaları tanıtan kısa kısa şeyler çekiyordum. Ama daha kapsamlı bir şey çekmek istiyordum ve Astromatrix'e başlamak istiyordum. Ama bu hep erteleniyordu ve ertelenmesinde de bir sebep olduğuna emindim. Ee, aslında en büyük sebeplerden bir tanesi Astromatrix'in İngilizce olmasıydı ve size yani ben bu uygulamayı çok seviyorum, çok kapsamlı, her şey var içinde ama bu İngilizce, İngilizce bilmiyorsanız kusura bakmayın demek istemedim. Ee, genelde bulduğum içerikleri de Türkçeleştirmek istiyorum biliyorsunuz ki. O yüzden e, uygulamanın tasarımcısına, sahibine ulaştım ve dedim ki hani eğer bir imkan varsa bunu Türkçeleştirmeye dair ya da hani eğer yoksa da ben e, takipçilerime bakın e, içerikleri alıp kopyalayıp yapıştırıp çevirebilirsiniz Google Translate'te demek istiyorum. Bu sizin için uygun mu? Çünkü etik olarak istemeyebilir. Yanlış translate edebilir çünkü uygulama. O da çok tatlı bir insan çıktı ve bana dedi ki eğer biraz beklersen e, senin için Türkçeleştirebilirim. Aslında bir kısım Android için Türkçeleştirmişti ama sonra tekrar konuştuk. E, Türk kullanıcılarının iPhone'da kullandığından bahsettim. O yüzden iPhone için biraz daha beklememiz gerekti. Ama şimdi hem iPhone'da hem Android'de Astromatrix artık Türkçe. Videonun devamında Astromatrix'i nasıl kullanmanız gerektiğini, ne detaylar olduğunu, hangi bölümden nelere sahip olabileceğinizi hepsini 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 anlatacağım. Ama bu çok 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 güzel bir haber. Hem Türkiye için hem bizim için hem Türkiye astroloji dünyası için. Umarım siz de benim kadar bu habere sevinirsiniz. Bu videoyu çok beğenirsiniz. Ee, ben gerçekten çok iyi niyetlerimle yapıyorum ve bu bütün projede bu iyi niyetlerle yaptık. Astromatrix'in tasarımcısına, sahibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten arkalarda kalmış ve ön, önemi yeterince bilinmemiş bir uygulama olduğuna inanıyorum. Tanıyınca siz de çok seveceksiniz ve çok kullanacağınıza eminim. Şimdi birazdan Astromatrix'i tanımaya gideceğiz. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve eğer görüş, bilgi, kalp, emoji ne söylemek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer YouTube'dan geldiyseniz de Instagram'a üye olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıda bütün sosyal medya handle'larımı koyacağım. Her zaman kendime ışık olan, Beni aydınlatan, merkezime gelmemi sağlayan, iyileşmemi sağlayan, iyileştirmemi sağlayan, günlük objelerle şifayı ulaşılabilir kılan bütün bilgi, araç, kaynak, her şeyi sizinle paylaşmaya niyet etmekle kuruldu bu Modern Şifacı. Uzun zamandır, iki yıla yakındır da beraberiz ama bu seri ve bu haber beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Modern Şifacı'nın ve insanın kendine şifa olma yolculuğunun çok güzel bir yere gideceğini müjdeliyor bana ve size. Umarım siz de benim kadar mutlu olmuşsunuzdur. Sizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi Astromatrix'i nasıl yükleyeceğimizi, nasıl bilgilerimizi gireceğimizi ve içinde neler bulabileceğimizi göreceğiz. Uygulama store'umuza giriyoruz. Sizde App Store olabilir ya da Android Store olabilir. Ben indirmiştim zaten. Dediğim gibi uygulama ücretsiz. Hem Android'de hem de iPhone App Store'da var. Şimdi Türkçe ve Portekizce de eklenmiş. İşte bizim burada görüyorsunuz ki Türkçeyi orada gördüm. E, milliyetçi duygularım kabarıyor. Hemen buradan yüklüyoruz ve açıyoruz. Tararam param. Evet, bana bildirim göndermek ister mi diye sordu. Evet dedim. Şimdi burada hemen giriyoruz. Buraya güvenlik sebepleri nedeniyle saatimi farklı yazacağım. Doğum tarihinizi bilmiyor iseniz burayı tıklayabilirsiniz. Tabii ki Ankaralıyız. Ankara, Türkiye diye çıktı. Oradan da onu seçtim. Devam ediyorum. Şu anki lokasyonumu soruyor bana ve başta dil seçeneği seç çıkmaması beni biraz üzdü ama sonra değiştirebileceğiz. O yüzden bu kadarının İngilizce problem olmaz diye düşünüyorum. Burada bana G P S'i kullanarak dedi. Buldu beni. Get horoscope dedim. Ve burada bana bilgilerimin doğru olup olmadığını kontrol etmem için güneşimin, ayımın ve yükselenimi çıkardı. Eğer bunlar doğruysa özellikle derecelerine bakabilirsiniz. Eğer doğruysa confirm'e basabilirsiniz, doğrulaya basabilirsiniz. Eğer değilse de burada aşağıda belki farklı bir zaman dilimindeyseniz ve yanlış çıkıyorsa onu çıkartabilirsiniz. Aşağıdaki Daylight Savings'te şu saat değiştiriyoruz ya, biz bir saat öne alıyoruz, bir saat geri alıyoruz. Onun şeyi, ben yazın doğduğum için ve seksen dokuzda yazın yaz saati uygulaması olduğu için o zaten otomatik olarak onu tıklamış. Ama siz de eğer bunu biliyorsanız internette bunu kontrol edebileceğiniz listeler, tablolar var. Zaten biliyorsunuzdur kendinizin diye düşünüyorum. Özellikle hiçbir şey bilmiyorsanız yükseleninizin derecesinden ya da ay burcunuzun derecesinden bunu kontrol edebilirsiniz. Ben confirm diyorum şimdi.
Ha ha, çok heyecanlı. Şimdi ilk yapmamız gereken hiçbir şey yapmadan önce sizin için Türkçe'ye çevirmek. Bakın. Evet, bunu bekledim. Bunu çok uzun zamandır bekledim. Türkçe. Tarararam. Çok mutluyum şu anda. Evet. Şimdi burada daha önce söylediğim gibi tabii ki Türkçe ama otomatik olarak çeviriyor Türkçe'ye. Yani tek tek Türkçe yazmadılar hiçbir içeriği ya da hiçbir e, menü başlığını. Dolayısıyla bazı e, çevirilerde problem çıkabilir. Eğer bundan rahatsızlık duyarsanız uygulamayı indirdiğiniz yere yorum olarak yazabilirsiniz bunu. Ama çok rahatsız edici bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten artık hayatlarımız Türkçe, İngilizce gidiyor ama yorumları Türkçe okumak çok önemliydi. Mesela yukarıda bakıyoruz. Buradan hemen ayarlardan başlayalım. Eğer reklamsız bir Astromatrix üyeliği isterseniz, yani reklamsızlık için sizden para alıyor. Çok iyi değil mi? Ve kırk sekiz T L e, ve altı aylığına kırk dokuz T L bir yıl, elli T L bir yılına, ben bir yıllığını seçmiştim. E, ve işte hayat boyu almak isterseniz de T L'ye çeviriyor olması çok güzel bence. E, ve kırk dokuz lira yani hani elli liraya artık hiçbir şey alamıyorsunuz ve içeride göreceksiniz çok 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 size şey fazla size veriyor ve sadece bir kereliğine vermiyor. Sürekli kullandığınız her anı anlamlandıracak şeylerden bahsediyor. Ama bu yine dediğim gibi zorunlu değil. İsterseniz alırsınız, istemezseniz almazsınız diye de seçenek koymuş. Bence bu çok yüce gönüllü bir şey. Genelde zorla ite kaka bunu yaptırırlar ama bunu bu sefer yaptırmamışlar. E, tamamen istersen diyor yani. E sistemi, Placidus, Koch, whole sign, equal sign falan filan var. Ee, siz eğer başlangıç düzeyinde bir astroloji severseniz büyük ihtimalle ya Placidus ya da whole sign e, görmüşsünüzdür şimdiye kadar. Placidus daha, Placidus kadranlı ev sistemi demek. Whole sign ise daha eşit ev sistemi demek. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız bu konuda Placidus olarak kalmasını tavsiye ederim. Vedik ve Batı olarak da değiştirebilirsiniz. Batı bildiğiniz gibi tropikal zodyak kullanıyor. Vedik ise yıldızsal zodyak, sideral kullanıyor. Ama bunları hiçbirini bilmiyorsanız hiç ellemeyin. Bu orblarda astrolog arkadaşlarım bilir. Bunları değiştirebiliyor olmanız çok iyi. Onlar için değiştirebilirsiniz. İlişkilerdeki orb farkı. Dediğim gibi zaten bunları bilmiyorsanız bilenler şaşıracaktır, sevinecektir. Bilmeyenleri zaten hiçbir şekilde ilgilendirmeyecektir. Şimdi ayarlara basıyoruz. Kullanıcılara basıyoruz. Şimdi ayarlara basalım. Burada ne olduğuna bakalım.
Oturum aç verebilir. Hem bilgilerinizi kaydetmek açısından hem üyeliğiniz varsa onu kaydetmek açısından bir üyelik oluşturup oturum açarak girebilirsiniz. Eğitim videoları. Bunlar Türkçe değil ama belki işinize yarar. YouTube kanallarında da bir sürü video çekip yüklüyorlar. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Ayarlara zaten daha demin girmiştik. Destek. Eğer bir probleminiz varsa ben şunu beğenmedim, şunu yapın, sizi çok seviyorum, ne kadar da iyi oldu Türkçe'ye çevirdiniz falan demek isterseniz. Hemen kendime de şey çıkartıyor. Ee, oraya yazabilirsiniz. Ya da daha geliştirme, keşke şu da olsa falan derseniz değiştirebilir, yazabilirsiniz oraya. Sonra dergi, raporlar, içerik. Buraya daha henüz bir şey yapamadığımız için boş burası. Şimdi kullanıcı seç. Buraya istediğiniz kadar kullanıcı oluşturabiliyorsunuz. Ben limitini denemedim ama eminim ki bir problem olmuyordur belirli sayıda. İşte sevgilinizinkini koyun, annenizinkini koyun, beraber iş yaptığınız insanları koyun. Çünkü onlar sinastri raporlarına da bakabiliyorsunuz ki uzun zamandır benden sinastriye nereden, nereden, nereden bakabiliriz diyordunuz. İşte buradan bakabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben mesela modern şifacı yapayım. Modern şifacının de benim en çok sevdiğim özellik bu yani diyebilirim. Çünkü bilgiyi her türlü bulursun ama bu naifliği asla bulamazsın. Şimdi kullanıcılarımızı da ekledik. Gördüğünüz gibi hem Funda hem modern şifacı var. Kişilik bölünmesi yaşadım. <laughs> Bir üç saniyeliğine. Ana sayfaya gitmek istiyorum. Buraya basıyorum. Şeyi yan çevirmek istiyorum. Daha rahat bir şekilde görebilin. Şimdi Astromatrix'in ana sayfasındaki mevcut gezegenler, günlük burç yorumu, haftalık burçlar, aylık burçlar, doğum raporu, bu dediği natal chart, doğum haritası raporu, sinastri raporu, bu ilişkiler belki bir iş arkadaşınızla, belki sevgilinizle, belki eşinizle, belki kardeşinizle iki tane haritanın beraber değerlendirdiği, uyumunun değerlendirildiği bir rapor bu. Tarot okuması, tarot açılımı yapabiliyorsunuz ve hatta geçen transitler, yani mesela Merkür Retrosu'nun sana nasıl etki edeceğiyle ilgili de tarot okuması yapıyorsunuz ama ona ileride geleceğiz. Retrograde takvimi hangi gezegen ne zaman retro yapıyor, ne zaman retrodan çıkıyor bunları gösteriyor. Güneş doğuş raporu, Solar Return raporu doğum gününüzde e, güneşinizin aynı dereceye gelmesiyle oluşan bir yıllık rapor. O bir yıl içerisinde nasıl bir etkiye sahip olacağınızı anlatıyor. Ay iadesi raporu yanlış çevrilmiş ama ay dönüşü raporu. O da bir ay boyunca aylık yapılıyor. Ayınız aynı dereceye geldiği zaman o sonraki bir ayın nasıl olacağı ile ilgili bir harita ve onun yorumu.
İlerleme raporu dediği progress rapor. Progress de ilerletilmiş harita olarak baktığımız ruhun gelişimini ve o yaşta, o anda nasıl bir ruh halinde, bir psikoloji halinde olduğumuzu anlatan bir rapor. Soul raporu da başka bir rapor. Hepsine tek tek ilerleyeceğiz.
Şimdi bu ana sayfaydı. Yandaki üçlü kutucuktan e, kullanıcı seçebiliyoruz. Sonra burçlara basıyoruz. Burada burçlarınızın detaylı bir şekilde yorumlanmış hali var. Bunların günlük, haftalık, aylık seçenekleri olarak basabiliyorsunuz. Günlüğe basalım şimdi. Burada günlük genel bakış, hedeflerin başarısı falan. Bunların hepsinde bastığınızda bir anlam çıkacak, fotoğraflar çıkacak bu şeye uygun olarak. Bakın şöyle göstermem gerekirse. İşte mesela ifade, motivasyon, e, güneşi anlamlandırmış, aralarındaki açıyı ve Mars'ı anlamlandırmış ve bunun size ne demek olduğunu açık ve uzun bir şekilde yazmış. Bunun, bunu hepsi için yapabiliyorsunuz. Hepsinde arttırılmış hayal gücü falan filan derken ayın geçiş halleri, bunların ne demek olduğu, ayın o sırada ne yaptığı, Sabyan sembolleri, bunu bilenler bilir. Her derecenin bir Sabyan sembolü ve bunun anlamı vardır. Onun ne demek olduğu, ayın ne zaman hangi burca geçip hangi büyümeyi yapacağı, bu dönemin önemli olayları, gezegenlerin retro hareketleri ve bunun ne zaman bittiği, planetlerin, gezegenlerin burç değiştirmeleri. Bunların hepsi mesela buraya bakıyoruz. Bir tanesine basalım. Hepsinin anlamı tek tek yazıyor. Ee, sevgiye uzlaşma vermiş. Venüs balık için ne anlama gelebilir? Bunun hepsini uzunca yazmış. Bunu beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Bunun sizinle ilgili nasıl bir etki alacağını görmek için de tarot okumasını alabilirsiniz. Tarot okumasına bakıyoruz. Venüs balık bana e, hemen buradan seçiyoruz. Mesela e, Akrep'te yeni ay ya da e, Venüs'ün, burada var mı Venüs bakıyorum. Neyse, Koç'ta Mars'ın Koç'taki dönemi. Aslan'da yeni ay geliyor. Ona bakalım. Bize ne anlam ifade ettiğine kart seçiyoruz. Sorumuzu sorabiliriz isterseniz. Ha, burada varmış zaten Venüs balığı demişiz. Venüs balığın Bizim için nasıl anlamı, ne anlama geleceğini öğrenmek için hemen kart seçiyoruz. Bu kartların üstüne tıklıyoruz. Bunun ne anlama geldiği yazıyor. Mevcut yolumuza kartın üstüne tıkladık. Anlamını yazıyor ve potansiyelimizi yazıyor. Hepsi için genelde tarot okuması yapabiliyorsunuz. Buradan da hangi konuda tarot okuması yapmasını yapmak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Aynı zamanda gökyüzü hareketlerinden farklı normal bir açılım yapmak istiyorsanız işte ilişkiler, hedefler falan gibi oradan da bunu yapabiliyorsunuz. Bence harika bir hizmet, dev hizmet. Şimdi tekrar geldik günlük yorumlara. Bunların hepsinin anlamlarını yazdığını söylemiştik. Burada hangi günün hangi saatinin, şu anki saatinin hangi gezegen tarafından yönetildiği, günün sözü ve astroloji videoları var. İsterseniz bunları zaten izleyebilirsiniz. Haftalığa bastığımızda aynısının haftalık bakış açısıyla anlatmış. Burada yüzdeler de varmış. Korku, güven gibi. Buradan bakıyoruz. Aynı şekilde yüzdeler vermiş. Buradan da bakabilirsiniz. Aynı şeyi de aylık içinde yapabilirsiniz. Burada özet grafik olarak da alabilirsiniz bunu. Grafiğe bastığınızda taşıma dediğim transit tablosu zaten. Taşıma dediği transit. Bunu yanlış çevirmiş. Transit dediği o anki mevcut gezegenlerin haritanıza yaptığı açılar ve bunun sizin üzerinizdeki etkileri. Burada pozisyonları vermiş ve bunun anlamlarını işte size nasıl bir etki yaptığı, bakın mesela anlatmış. Buradan tek tek bakabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Bu e, mevcut gezegenler, taşıma dediği transit, doğum, güneş dönüşü, ay dönüşü, ilerletilmiş Sol Report bu sanırım. Drakonik harita diye geçiyor ve sinastri uyumunuza hepsine bakabilirsiniz. Burada zaten sağda da onun farklı yönden anlatımı yazıyor. Şimdi burçlara geri dönmek istiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Uzun bir video oluyor. Hemen e, hemen size şuradan özetleri göstermek istiyorum. Bakın özet. Özete bastığımızda burada bir özet. Burada tablolar var, temalar var. Ayın işte su, ateş, hava, toprak. Bunların bize nasıl etki ettiğini tek tek kelimelerle anlatmış. Bunların üstüne basarsak da yine bir anlama gidiyoruz. Her şeye basabilirsiniz bu uygulamanın üstünde. Hepsinin altında bir anlam. Bu ne demek peki dediğiniz her şeyi anlamlandırmış. Gerçekten kendisine sizin nezdinizde tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir dev hizmet yok yani. Normalde o uygulamalarda anlatır bir şey ama nasıl bu hal, bu etkiyi alıyorum, bu ne demek öğretmez. Burada hepsini öğretiyor sağ olsun. Odak noktamızı anlatmış, yönleri anlatmış. Bunların hepsinin üstüne basabiliyorsunuz. Ve böyle bir e, detaylı hepsi içinde şeyler yapabiliyorsunuz. E, zaman çizelgesine bakmak istiyorum. Burada da size aynı şekilde üstünüze basabileceğiniz, hepsinin anlam ifade ettiği, hangi dönemde biteceği, hangi dönemde başlayacağı olan belli olan söylediği etkileri anlatıyor. Vakit kaybetmeden romantik rapora gitmek istiyorum. Çünkü bunu merak ettiğinizi biliyorum. İki tane kullanıcı seçiyorsunuz burada. Ve size ikinizin uyumunu tek tek anlatıyor kendisi sağ olsun. Ee, özet, detay ve grafik olarak da bunu anlaya şey raporlayabilirsiniz. Hepsinin üzerine tabii ki basabilirsiniz. Bazı şeyler İngilizce çevrilmemiş ama üstüne bastığınızda İngilizce çevrildiğini, Türkçe çevrildiğini görebilirsiniz. Hepsine girin bakın, çok fazla rapor var. Retrograde takvimi, işte ay takvimi, bunların hepsine bakabilirsiniz. Şöyle bir çevireyim yana. Şeyi tam görebilirim. Ünlü insanlara bile bakabiliyorsunuz. Ee, güneşi işte şu burçta olan ünlü insanlar gibi bakabiliyorsunuz. Eğer araştırmak isterseniz arama yapabilirsiniz. Enfremis dediği bu dönemde hangi gezegenin hangi konuma girdiğini veriyor. Bu da astrolog arkadaşlarım için çok sevindirici bir haber. Eminim ki siz de öğrenmek isterseniz hangi gezegen hangi gün hangi burca geçiyor, hangi hareketi yapıyor diye. Sanırım bu kadar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Astromatrix uygulamasını çok seveceğinize inanıyorum. Eğer beğendiğiniz şeyler varsa yorum olarak hem bana hem de uygulama stoklarınıza yazabilirsiniz. Beğenmediğiniz şeyleri de yazabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım çok faydasını görürsünüz. Sinastri için çok büyük bir haber. Hepiniz artık kimle nasıl bir uyumunuz var ücretsiz olarak bakabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.